Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapmış olduğum takımın antikasını anlatacağım. Ekranda da görüldüğü üzere. Ben özel bir kursa gidip bunları öğrenmedim. İnternet üzerinden öğrendim. O yüzden isimlerini tam telaffuz edemeyebilirim ama ajur tekniği deniliyor. Bunun için takımımızda yapmış olduğumuz antika için geçen sefer videomda anlattığım üzere kenar dikişlerini yapıyoruz. Geçen seferki antikada 4 kutucuk saymıştık. 4'e 4. Bunda 8'e 8 yapacağız. Ve bu şekilde ipliklerimizin saçaklarından ayıracağız. Yine videoda görüldüğü gibi. Saçaklarını ayırdıktan sonra geçen seferki videomda anlattığım üzere arkadan dikişini yapacağız. Yine her zamanki gibi kendi kumaşından çekmiş olduğum ipliklerle dikişimi yapıyorum. Hem daha kusursuz gözüküyor hem de ton farkı olmuyor. Ben bu videoda kendi antikamda daha doğrusu iki kat iplik kullandım ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kesinlikle iki kat iplik kullanmayın. Tek kat kullanın. Ben öyle başladım, öyle bitsin diye bu şekilde devam ettim. Ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. İğnemize ipliğimizi takıyoruz. İpimiz çift kat olduğu için düğüm atmayacağız. Videoda görüldüğü gibi olacak. Videoda görüldüğü gibi ipimize düğüm atmıyoruz. O iki katın arasından geçiriyoruz. Bu şekilde geçen videomda anlattığım gibi kenar dikişlerini yapacağız. Bu antikada ikişer ikişer alıyoruz. İki sıra iki sıra alıyoruz ipliklerimizi.
Bu şekilde ikişer ikişer ala ala ilerliyoruz. Dört kenarı da bu şekilde yaptıktan sonra iç dikişe geçeceğiz. Kenar dikişlerimizi ters taraftan yaptık. Ama o iç tarafta kalan kısımları dikmemiz için düz taraftan gideceğiz. Kumaşın düz tarafını kullanacağız. Kusura bakmayın, ben bir yere sabitlemeden yapamıyorum el işi. O yüzden iğnelemek zorunda kaldım. Biraz zorlanıyorum. Bu şekilde yine ipimiz iki katlı olduğu için neydi onun adı? Düğüm atmadan başlıyoruz. Zaten kesinlikle sadece bir yerde düğüm kullanıyorum. Ondan başka hiçbir yerde düğüm kullanmıyorum. Kullandığım düğümü de kesiyorum zaten. Düğümsüz bir şekilde işimizi yapıyoruz. Yine aldığımız o ikişerli ikişerli ne diyorlar ona? İpliklerimizi tekrar karşısından geçiriyoruz. Videoda görüldüğü üzere o şekilde ilerliyoruz. İğnemi iki kat, yani iki kat derken iki kutu aşağıdan çıkartıyorum. Bu şekilde dört tarafını bitireceğiz. Bitirdikten sonra orta şeridine geçirmeye başlayacağız.
Dört tarafı bittikten sonra aslında en sevimli kısma geliyoruz. Biraz zor ama tatlı. Bakın orta şeridi olduğu kısma geleceğiz. Tekrar bu sefer sadece burada düğüm kullanıyorum zaten. İpimize düğüm atıyoruz. İpimize düğüm attıktan sonra bu dikişlerin arasında kalan boşluklar var. Oradan ipimizi geçiriyoruz. Ve kalan kenar boşluklarından, yani kare kısmın tam ortasından çıkıp örneğimizi yapmaya başlayacağız. O düğüm zaten içeride kalıyor. Bakın çektiğiniz an o içeri kısma geliyor. Yine düğüm gözükmüyor aslında. Sadece zaten burada düğüm atıyorum. Düğüm yine gözükmüyor. Bu şekilde tam orta kısma denk getirirseniz daha düzgün olur. Şimdi bu antikamız 4 ipten oluşuyor. Yani o dikmiş olduğumuz ipliklerin 4'ünden oluşuyor. Videoda görüldüğü gibi üzere 3. ile 1.'yi alıyoruz. 4. ile de ikinciyi alıyoruz. Şimdi ilk yaptığımızda belli olmuyor ama ikinci, üçüncü yaptığımızda o ilk yapılan kısım belli olacak. Tekrar devam ediyoruz. Üçüncünün altından giriyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Birinciyi alıyoruz. Alamadık. Yine tekrar dördüncünün altından girip ikincinin üstten alta doğru iğnemizi geçirip modelimizi yapıyoruz. Gerçekten zor bir modelmiş ve ben hiçbir şekilde bir kursa gidip bunu öğrenmedim. İnternetten araştırmalarımla öğrendim. İlk antikaya bununla başladım. Ama zormuş yani.
Bu şekilde modelimizi yapıp ilerliyoruz. Aynı şekilde hepsini dört tarafını yaptıktan sonra işlemimiz bitiyor. Kenar süslemelerine geçeceğiz ondan sonra. İsterseniz yaparsınız çünkü kenarlarda 8'li 8'li aldığımız için kutuları çok boşluk kaldı. İster oraları süsleme yaparsınız, isterseniz öyle bırakırsınız. İnşallah öbür videomda da onu anlatacağım. Yani kenar süslemesini. Bu şekilde ilerliyoruz. Sona geldiğimizde bazen üçlü, bazen ikili kalabiliyor. O yüzden aynı şekilde 3 ile 1'i aldım. Sonunda 3 tane kaldı çünkü. Sonra diğer bir kalanını da tutturdum ki kaçmasın. Yani çirkin durmasın. Bu şekilde yapıyorsunuz. Kenar kısımlarındaki bu parmağımla gösterdiğim yere dikkat edin. Çok sıkmasın. Çünkü bu antika kasıyor. Diğer antika gibi değil. Yani diğer anlattığım antika gibi değil. Ve bu kenar süslemesini yapacağımız için birazcık da toplama yapacak. Ona göre biraz gevşek bırakalım. Yani kumaşımızı, peçetemizi gerdirelim bakalım tam düz duruyor mu? O şekilde duruyorsa yeterli. Bu şekilde bitiriyoruz. Gördüğünüz üzere. Bitirdikten sonra şimdi öbür tarafa geçeceğimiz için girdik. Tekrar ipimiz kendi renginden olduğu için belli olmuyor. Geriden bir daha alıyoruz ve orayı sabitliyoruz. Ondan sonracığıma tam artık öbür tarafın antikasına başlayacağız. Oradan tam orta kısmı buluyoruz. Ve aynı şekilde devam ediyoruz. Yine 3 ile 1'e, 4 ile 2'ye alıyoruz. Bu şekilde bitireceğiz. İnşallah takıldığınız yerler falan olursa sorabilirsiniz. Instagram adresimden de sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım ama dediğim gibi ben hiçbir şekilde bir kursa gidip bunları öğrenmedim. İnternet üzerinden öğrendim. Ve o yüzden elimden geldiğince size yardımcı olurum inşallah. Takıldığınız yerlerde sorabilirsiniz. Eğer bildiğim şeylerse cevaplamaktan hiçbir zaman çekinmem. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere inşallah.